Resmi gazetede yayınlandı. Sigara ve alkole ÖTV zammı. Resmi gazetede yayınlanan karara göre, alkollü içeceklerde ve sigarada özel tüketim vergisi oranı artırıldı. ÖTV artış oranı alkollü içeceklerde %25, sigarada ise %10 oldu. Alkollü içecekler ve sigara ürünlerinde özel tüketim vergisi, ÖTV oranı artırıldı. Alkollü içeceklerde ÖTV artış oranı %25 olurken sigarada ÖTV artış oranı %10 oldu. Karar, resmi gazetede yayınlandı. 1 litre rakının vergisi 64 lira arttı. 1 litre rakıda ÖTV tutarı 481,98 TL'den 602,48 TL'ye yükseltildi. 1 litre rakının vergisi 64 Türk Lirası artarken, 70'lik rakıda vergi artışı 45 Türk Lirası oldu. Bir paket sigaranın vergisi 1,69 lira arttı. Sigarada 0,71 Türk Lirası olan asgari maktu vergi tutarı 0,78 Türk Lirası oldu. Böylece bir paket sigaradan alınan ÖTV 1,69 Türk Lirası arttı. Temmuz-Aralık döneminde üfe artışı yok. Temmuz-Aralık 2022 döneminde sigara ve alkollü içeceklere yapılması muhtemel %60'a yakın üfe güncellemesi olmayacak.